Olay.com.tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya, sevgili meslektaşım Mustafa Özdal'la birlikte Gündem Özel programıyla sizlerleyiz. Bugün konuğumuz Memleket Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Güner Aktan. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sayın Aktan hoş geldiniz programımıza.
Sayın Özdal, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, ben ilk olarak tabii gündemdeki konuları konuşacağız, Bursa'yı konuşacağız ama gündem deyince ekonomi, sığınmacı meselesi hemen ilk sıralarda yer almakta. Ekonomiye geliriz ama ben öncelikle en popüler konu şu anda gündemdeki sığınmacı meselesiyle başlamak istiyorum.
Evet.
Göndereceğiz diyenler var, hayır göndermeyeceğiz diyor. Son olarak baktığımızda artık iktidar cephesi bu ifadeyi kullanabiliriz. Memleket Partisi'nin sığınmacı sorununa bakış açısı nasıldır?
Aslında tabii onları doğru tarif etmek lazım. Sığınmacı mı, mülteci mi, kaçak göçmen mi, göçmen mi? Biliyorsunuz ki Suriyelilerin %90'ı şu an herhangi bir yasal statüde bulunmuyorlar.
Geçici koruma.
Geçici koruma statüsünde.
Yani evet, geçici koruma statüsü
Onun için sanki mülteci değil de sığınmacı daha uygun gibi.
diye evet, yani tam aslında anlamı da olmayan bir deyimle karşılaşıyoruz. Ama tabii çok düzensizler, çok Bursa için önemli bir sorun getiriyorlar. Türkiye'de en çok sığınmacının olduğu, sizin tabirinizle de olsun ya da geçici <clears throat> barındırılan İstanbul'dan sonra ikinci sırada. Yani tabii ki bu güney bölgelerinin dışında. Türkiye'deki en tabii o bölgenin dışında İstanbul birinci, Bursa ikinci sırada.
Tabii Gaziantep'te en fazla. Marmara bölgesinde evet. İkinci Bursa.
Yaklaşık 400 bin Suriyeli'den bahsediliyor Bursa'da.
Resmi rakam 200 bin bile yok ama yani.
Yani resmi rakam öyle olabilir ama gayri resmi olarak zaten bu nedenle kayıtları da doğru dürüst yok. Bu konuda Memleket Partisi'nin fikri net. Memleket Partisi'nin fikri Suriyelilerin madem savaş bitti, madem orada bir yapı artık kuruldu, dolayısıyla artık kendi memleketlerine gitmesinin en doğru olacağı şeklinde ki bu sadece Suriyelilerle ilgili değil, Afganlarla, yarın öbür gün belki Pakistanlarla aynı sorunu yaşayacağımız gibi gözüküyor. Türkiye'de, yani ülkemizde yabancı popülasyonu artacak. Bu büyük olasılıkla başka bir politika. Bu sadece bakın yani sadece Suriye ile ilgili bir şey değil ya da sadece Türkiye ile ilgili de bir şey olmadığını düşünüyorum. Bu tamamen ülkelerdeki o ülkenin nüfusunun bozulmasına yönelik. Yani bir Globalleşmenin etkisiyle o ülkede kim yaşarsa yaşasın çok önemli değil. <clears throat> Nüfusunun bunlardan olup olmamasının çok önemi yok. Yani Amerika'yı düşün. Amerika nasıl bir ulus devlet değilse aslında baktığınızda birçok kişiden oluşmuşsa Türkiye'nin de demografik yapısının çok böyle rahatlıkla değiştirilebilir. Bu sadece Türkiye için de olmayacak bence. Önümüzdeki süreç için de aynı böyle olacak. Bu bir başka bir politika. Bunun altında başka bir politika var. Hem bir düzensizlik yaratma ülkelerde hem de oradaki buradaki yani insanları kendi kimliklerinden uzaklaştırarak farklı bir model bence üretilmeye çalışılıyor, yapılmaya çalışıyor. Bunun sonuçlarını 10-15 yıl sonra ciddi anlamda göreceğimizi düşünüyorum.
Evet, peki. Biraz da
Ama bizim fikrimiz net. Suriyelilerin geri gönderilmesi.
geri gönderilmesi.
Bununla ilgili bir yol haritası var mı
Bu anda
Çünkü
peki?
Cumhurbaşkanı bir açıklaması vardı. 1 milyon Suriyeli'yi geri göndereceğiz kısa vadede şeklinde. Bunu
Ama şu anda değişti o açıklama.
gönderilmeyeceği söylendi şimdi de.
Şu anda artık bakacağız deniliyor.
Evet. Yani bugün Türkiye'de doğanlar şimdi artık neredeyse artık Türk vatandaşı olacaklar. Türk vatandaşlığını alanlar var. Zaten Türk vatandaşlığını aldığında doğum oranlarında çok yüksek olduğunu gördüğümüzde bugün özellikle Yıldırım'da nüfus idaresine bir gidin, nüfus memurluğuna bir gidin kaymakamlıkta. Göreceksiniz ki nüfus işlemlerinin yarısının işlem yapan Suriyeliler şu an.
Evet, bu çok önemli bir tespit. Peki bir yol haritası var mı Mustafa Özal? Ben en son onu da sormak istiyorum sığınmacı konusu. Yani Memleket Partisi tamam, hep bu da çünkü özellikle muhalefet cephesi eleştiriliyor zaman zaman kamuoyunda bazı isimler tarafından baktığımızda.
Hı hı.
Tam göndereceksiniz ama nasıl göndereceksiniz? Bir yol haritanız var mı? Bir projeniz var mı bununla ilgili diye sorular da yöneltiliyor.
Ya tabii bu hemen bugünden hani olacak bir şey değil. Tabii ki şu mantık üzerinden gidilmeyecektir. Yani dolduralım kamyonlara gönderelim değil. Ama öncelikle bunların tespitlerinin yapılması, nerede oturduklarının, ne iş yaptıklarının, eğitimlerinin, bunların da tamamen bir düzenle alınıp, bir kayda alınıp daha sonra belli bir sistemle gönderilecektir tabii ki yani.
Evet.
siyaseti konuşmak isterim. Malum aslında Türkiye'de ittifaklar deyince akla bir Cumhur İttifakı geliyor. Bir de Millet İttifakı ve Millet İttifakı dışındaki altılı masa akla geliyor. Bir de siz Bursa'da 10 siyasi partinin il başkanıyla ortak hareket ediyorsunuz. Bir uzun zamandan bu yana. Bu bildiğim kadarıyla Türkiye'de bir ilk, sadece Bursa özelinde bir işbirliği. Buna ittifak demiyorsunuz zaten.
İşbirliği, evet.
İşbirliği olarak nitelendiriyorsunuz.
Bursa'da sadece olduğu bilgisini teyit eder misiniz? Bir de bugün bir toplantı yaptınız bu il başkanlarıyla. Bu toplantıdan hangi sonuçlar çıktı? Önümüzdeki günlerde bu bir ittifaka evrilecek mi? İşbirliği neler söylersiniz?
Tabii ki partilerin, özellikle siyasi partilerin bir seçimde ittifak kararı genel merkezler tarafından alınacağı çok belli, aşikar. Biz Bursa'nın sorunlarının, artan sorunlarının, çözülemeyen sorunlarının dile getirilmesi, kamuoyu oluşturulması, hatta çözüm önerilerinin gündeme getirilmesi amacıyla Bursa'da 10 siyasi partiyle evet böyle bir işbirliği kurduk. Ama dediğimiz gibi bunun ismi bir ittifak değil, Bursa için işbirliği, Bursa için birlikti. Ve zaman zaman basın açıklamaları yaptık ve halen yapmaya da devam ediyoruz. Bunu bazen meydanlarda yapıyoruz, bazen sosyal medyada yapıyoruz ya da basında yapıyoruz. Bu dediğimiz gibi tamamen Bursa'ya özel bir çalışma. Bursa dışında böyle bir çalışmayı ben duymadım. Mutlaka bazı partiler yine araya ufak tefek bir iki parti geliyor olabilir. Zaman zaman kendi şehrinin sorunlarına ilişkin bazı çözüm yolları için bir araya geliyor olabilirler. Ancak bu Bursa'da bize özel oldu. 10 siyasi parti tabii sayısı da yüksek baktığımızda. Bugün de bir araya geldik. Zaman zaman bir araya geliyoruz. Yine konuşuyoruz. Mesela bugün 19 Mayıs'ın nasıl kutlanması gerektiğini ya da bununla ilişkin bir program yapalım mı dedik. Önümüz bayram diye. Bununla ilgili bir çalışma düşündük. Buna yönelik bir program yapıyoruz. Çünkü milli bayramlar bizim için çok önemli. Milli bayramlarla ilgili geçmişte mevcut hükümetin, mevcut iktidarın zaman zaman yanlışları oldu. Aslında yanlışlardan dönüldüğünü de görüyoruz milli bayramlar için. Bu da sevindirici. Çünkü milli bayramlar bizim millet olma irademizi ortaya koyan günler. Birlikte olma ihtiyacımızı daha çok ortaya koyduğumuz günler. Bu nedenle bayramları kutlamak için bile Bursa için işbirliğiyle bir aradayız. Bugün de böyle bir toplantı yaptık.
Evet. Şimdi Sayın Başkan, bu onlu masa diyelim. Bursa'nın onlu masası ile ilgili size bir eleştiri de var. Ben de o eleştiriyi sormak isterim size. Ben geçtiğimiz günlerde Memleket Partisi Bursa'daki birkaç mensubuyla bir araya geldiğimde şöyle bir eleştiride bulundular açıkçası. Ya dediler ki bu onlu masada aslında şimdi sokakta bir eylem yapıyoruz. Hani o eylemde katılımcıların neredeyse %95'i, 96'sı zaten Memleket Partili. Çünkü diğer partilerin bir Muharrem İnce gibi bir liderleri zaten yok.
Evet.
Toplumda bizim kadar bir karşılıkları da yok.
Biz neden o diğer partileri bu kadar böyle popüler hale getiriyoruz? Bunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Yani böyle bir ittifakın, ittifak demeyelim, işbirliğinin hani bir katkısı bize var mıdır yok mudur anlamakta güçlük çekiyoruz diye size serzenişte bulunmuşlardı. Ben de Sayın Başkan'la denk geldiğimde bu soruyu kendisine yöneltirim demiştim. Ne düşünürsünüz bu konuyla ilgili? Çünkü hatta şuna demişlerdi Sayın Başkan, lafınızı balla kesmiş olayım.
Şimdi
Yani o 10 partiyi sokakta sorsak birilerine Memleket Partisi'ni deva hariç tutuyorlar. Öyle bir partinin varlığından bile çoğu Bursalı'nın Bursa üzerinde haberi olduğunu biz düşünmüyoruz demişlerdi.
evet. Şimdi Memleket Partisi tabii bu ülkede kendi ismiyle siyaset yapıyor doğal olarak. Kendi ideolojisiyle, kendi fikriyle ve kendi düşünceleriyle var olmaya gayret ediyor. Tabii diğer partilerin de bu konuda kendi tüzükleri var, programları var. Ama o partilerin de siyaset yapabilme anlamında aslında bir imkan da yaratmak istedik. Burada kendi partimizi değil, siyasi partilerin hem Bursa'ya hem ülkeye olan katkılarını da düşünerek aslında bu hareketin biraz içindeyiz biz. Herkesin söyleyecek bir sözü var. Burada hani bencillik yapmıyoruz. Herhangi bir şekilde ya bizim üyemiz sizden fazla ya da işte biz daha çok üyemizi getiririz ama siz getiremezsiniz gibi böyle bir şeyin içinde de değiliz açıkçası. Onların da siyaset yapmasına bir anlamda imkan tanıyoruz. Tabii ki Bursa için tekrar onu belirtmek istiyorum. Bursa'nın sorunları için biz bir aradayız. Zaman zaman bu birlikteliğimiz olabilir. Yani bu eleştiriler de olabilir. Ancak dediğimiz gibi her siyasi partiye de bir anlamda bir imkan tanımak lazım.
Hazır tam da bu noktadayken sözü
Birlikteyiz.
Evet.
sana vereyim bu sefer.
Hangi anket yapıyor musunuz? Yeni kurulmuş bir parti, Memleket Partisi, ama oy oranlarınızı ölçecek bir mekanizmanız var mı?
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz?
Üye sayısı iyiydi yanılmıyorsam, değil mi?
Evet.
Yani
Üye sayısı
Üye sayımız.
üye sayınızda bir yükseliş oluyor diye duydum en son ama doğru mu bilmiyorum.
ve oy oranları ile ilgili bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki şimdi üye sayımız artıyor. Bakın biz yeni kurulan bir partiyiz. 17 Mayıs'ta birinci yılımızı kutlayacağız ve 17 Mayıs'ta Ankara'da bütün il, ilçe örgütleriyle, üyelerimizle birlikte olacağız. Önce il başkanları toplantımız ve MYK toplantımız olacak. Daha sonra Atatürk'ün huzuruna çıkacağız, Anıtkabir'i ziyaret edeceğiz ve parti genel merkezinde de bir birinci yıl kutlamamız olacak. Bu bir yılda tabii ki geldiğimiz nokta azımsanmayacak bir nokta. Bugün 67 ilde örgütlenmiş bir partiyiz. Pazar günü seçim olsa seçime girebilecek bir partiyiz. Seçime girilme yeterliliğini kazanmış bir partiyiz ve üye sayımız da ilk kuruluş anından itibaren yükselerek belli bir grafikle devam etmekte. Anketlerle ilgili geçen Ankara'da il başkanları toplantısında Genel Başkanımız ifade etti. Birinci yılın sonunda anket yaptıracağız ve o anketlerde partimizin durumunu göreceğiz dedi.
Yine Genel Başkanımız her toplantıda şunu söyler, her görüşmede, hatta her televizyon programında da bunu söylüyor. Siyaset uzun soluklu bir iştir. Bugünden hemen bazı sonuçları elde edemiyor olabilirsiniz. Önemli olan kendi çizginizi, kendi fikrinizi, kendi ideolojinizi koruyarak bunu ileriki günlere taşımaktır. Bugün olmayabilir, yarın olabilir. Mesela Genel Başkanımız 2018'e Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kazanamadı. Ama bıraktı mücadeleyi, bırakmadı. Halen siyasetin içinde ve hatta bugün ayrı bir başka bir siyasi partinin de genel başkanı olarak bu mücadelenin içinde. Bugün anketlerde düşük olabiliriz, düşük gösterilebiliriz. Onlara da çok itibar etmiyoruz. Niçin etmiyoruz? Çünkü bazı anketler kötü niyetli. Bakın yine genel başkanın ifadeleriyle söylüyorum. 0.6 olan partiyi yazıyorlar. 0.5 olan partiyi yazıyorlar. Alta diğerleri diye yazıyorlar. Diğerlerinin oranı %2 gösteriyorlar. Ya diğerleri dediğinizde zaten hani başka bir parti yok. Neredeyse artık. Başka bir parti yok anketin içinde sorulan. Şimdi orada Memleket Partisi'nin ismini geçirmeyerek 0.4'leri, 0.6'ları, 5'leri yazan anketlere ne kadar güvenebilirsiniz veya bu anketlerin ne kadar taraflı olup olmadığını da sorgulayabilirsiniz.
Tek bir parti var.
Biz de kendi anketimizi yaptırdığımızda bu birinci yılın sonunda göreceğiz partimizin oyunu. Belki bu alacağımız ya da anketlerde gördüğümüz sonuçlar bizi daha da fazla çalışmaya itecek ve Memleket Partisi olarak biz yolumuza devam edeceğiz. İşte bu az önce söylediğiniz altılı masa dediniz. Şimdi bugün altılı masa demek ne kadar doğru? Artık bu pek mümkün değil. Deva Partisi zaten kendi adayımızla ve kendi logomuzla seçimlere gireceğiz dedi. Yani şimdi bunun
Onlar da işte sizin onlu masa gibi fikirsel bir işbirliği içerisinde.
dediğinde artık o altılı masa değil artık. Bu beşli masadır baktığınızda. Yarın öbür gün Saadet Partisi de aynı söylemle ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bugünden yarına siyasetin nasıl değişeceğini bilemeyiz. Son seçim yasasının değişmesiyle birlikte zaten ittifakla birlikte seçime girmenin de doğrudan bazı partiler için çok bir anlam ifade etmeyeceğini görüyoruz.
Evet.
Milletvekili çıkarmak için.
Evet.
Dolayısıyla bu kırılmalar bu masalarda olabilir. Ama biz ne cumhur ne millet tek yol memleket sloganıyla hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hem de milletvekili seçimlerinde kendi yolumuza devam edeceğiz. Ama belki yarın başka partilerle işte Bursa'da nasıl Bursa için işbirliği yapıyorsak belki diğer partilerle de Türkiye için işbirliği yapabiliriz, ittifak yapabiliriz tabii ki. O sonra.
Sayın Başkan, evet, son olarak benim sorum Bu Nilüfer ilçe örgütünde neler oluyor sorusu olsun. Şimdi bizi izleyenler neler olduğunu takip etmiyorlarsa bilmiyor olabilirler ama ilçe başkanı görevden alındı. Aslında az önce de belirttiniz, yeni bir parti aslında Memleket Partisi. Belki yeni partilerde böyle olayların olması normal midir, değil midir? Tabii onu ayrı değerlendirmek gerekir ama sizin il başkanlığı serüveniniz de biraz böyle kamuoyunun ilgisini çekmişti. Hani baktığımızda şimdi bu Nilüfer İlçe Örgütü tekrar gündeme geldi. Nilüfer İlçe Örgütü'nde başkan şu anda görevden alındı, yanılmıyorsam.
Doğrudur. Evet.
Neden alındı? O sorunun bir yanıtını herhalde sizden öğreniriz diye düşünüyorum.
Şimdi az önce söyledik. Memleket Partisi bir yıl önce kurulan bir parti. Memleket Partisi herhangi bir partiyi bölmek, herhangi bir partiyi yaralamak için kurulmadı. Memleket Partisi, Genel Başkanımızın kendi partisine vermiş olduğu mücadeleden artık bir sonuç alınamayacağını gördükten sonra ve bütün şartlarını da zorladıktan sonra 3 yıl sonra kurulan bir parti. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonraki süreci söylüyorum. Ve bu partide başka partilerde siyaset yapmış insanlar olduğu gibi, tıpkı benim olduğu gibi, hiç siyaset yapmamış arkadaşlarımız da geldi. Daha önce hiçbir siyasi partiye üye olmamış insanlar da geldi. Ve Nilüfer İlçe Başkanımız da böyle bir kişiydi. Daha önce hiçbir siyasi partide yer almamış, hiçbir siyasi oluşumun içinde yer almamış bir arkadaşımızdı. Ama partilerin bir kurumsal kimliği vardır. O kurumsal kimliği de belirleyen partinin programıdır, partinin tüzüğüdür. Partinin tüzüğüne uygun davranmak gerekir. Parti tüzüğüne aykırı bir şekilde Nilüfer'de ilçe kongresi yapma ısrarı kendisine ikaz edildiği halde, bildirildiği halde bu tutumunu devam ettirmesi, kurumsal kimliğe bir anlamda saygı göstermemesi ya da adapte olamaması nedeniyle biz ilçeyi değil ama ilçe başkanımızı görevden aldık. Çünkü ilçe başkanlığının da ilçe başkanının yaptığı birçok resmi işlemlerden haberi olmadığını gördük. Seçim kuruluna başvurudan tutun da.
Tüzük de burada zaten.
Evet, tüzük de bu. Bizim tüzüğümüzün 48. maddesinin ikinci bendi çok açık bir şekilde şunu belirtir. İlçe kongre tarihlerini il başkanlığı belirler, il kongrelerin tarihlerini de MYK belirler. Kendisine il başkanlığının belirleyeceğini bildirmemize rağmen o bizden habersiz ve yine ilçe yönetim kurulundan habersiz ilçe seçim kuruluna kongre yapma iradesini beyanını bildirmiş. Biz de geri almasını istedik. Ancak kabul etmeyince biz de bu kurumsal kimliğe olan saygımızdan dolayı ve gereğinde bu olması gerektiğinden dolayı ve genel merkezin bilgisi dahilinde, milletvekillerimizin bilgisi dahilinde bu işlemi yapmak durumunda kaldık ki ben daha önce yapmış olduğum siyasette ben bir mahalle başkanı dahi görevden almamıştım.
Alınmayınca.
Bugün ilk defa böyle bir şey oldu. Artık Bir yandan halkın içinde siyaset yaparken bir yandan da partinin kurallarına ve hükümlerine uygun davranmak gerekir.
Tüzük zaten partinin anayasası demek.
Evet, biz de bu nedenle Nilüfer'de böyle bir inisiyatifte bulunduk, böyle bir karar aldık.
Evet.
Şu an ilçe yönetimimiz, tabii ilçe yönetimi devam ediyor.
İlçe yönetimi ilçe başkanını seçecek, öyle mi?
İlçe başkanı yönetimiyle ilgili herhangi bir işlem yapmadık. İlçe yönetimi yine tüzük gereği, tüzüğe uygun bir şekilde 15 gün içinde parti içinden ya da parti dışı, yani daha doğrusu yönetim içinden ya da yönetim dışından bir partilimizi ekseriyetle başkan olarak seçecekler ve görevlerine devam edecekler.
Başkan. Ve yola devam ediyoruz. Evet.
Bizim ilçe yönetimimizde herhangi bir sorunumuz yok. Bizim tek derdimiz partinin de bir anlamda tüzüğünü korumak, kurumsal kimliğini korumak.
Teşekkür ederiz Sayın Akdağ.
Evet. Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz. Vaktinizi bize ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için. Efendim Gündem Özel'in sonuna geldik. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.